Sevgili izleyenlerime, taksici esnafımız karşımızda. Bayburt'un Ağustos köyündenmiş. Tanıyalım isim soy isimle.
İsmim Erdem Narmanlı.
Narmanlı.
Evet.
Şerif Yılmaz ismim.
Sen de taksici misin?
Yok, ben kamu çalışanıyım.
Kamu çalışanısın.
Kamu.
Taksiciye dönek.
Taksiye döndüm.
Taksiye dönek. Nasıl gidiyor işleriniz?
Şükürler olsun elhamdülillah. Verene şükür olsun.
Verene şükür olsun. Fiyatların bu yakıt şu bu artışları sizi ne derece etkiledi?
Etkiledi, çok etkiledi.
Yolcu mu düştü?
Yolcu sayısı müşteri sayısı düştü.
Nasıl durum?
Pahalı gelir, utanıyoruz demeye, yolcuya fiyat söylemeye.
Mesela şehir içi kaç para?
25-30 arası oynar.
Buradan Taşköprü diyelim.
18.
18, 20. Kaç kilometredir?
18 Bir kilometre yok.
Bir kilometre yok. Yoktur bile. Evet. Ağustoslu olmak nasıl bir şey?
Gurur verici bir olay.
Bak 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 bak, taraf tutma. Taraf tutma.
Bayburtlu olmak da gurur verici bir olay.
Ha, şuradan gel bir Bayburt'tan gerek bir. Ağustoslu olmak da herkes kendi köyü yani seversin.
Bak o da köyüm. Tabii burada biz kapı.
Bu da Ağustoslu.
Bu da Ağustoslu.
Yaş ne sizin?
Benim 40.
40.
Benim 33.
Peki ben sizin köyde 2 dönem sandık başkanlığı yaptım. Haberiniz var mı?
Abi doğru duydu o
2 dönem. 2002 yılının sandık başkanı ben idim mesela.
ilk seçimlerde AK Parti.
Niye ilk seçimle? Ha, AK Parti'nin ilk seçimlerinde doğru ben idim.
Doğru.
Yok öyle. Oy kullandın mı o sene?
O sene askere gittim.
Ha, ondan haberin yok. Sen?
Ben küçüktüm o zaman.
Sen ufaktı çocuksun da.
He, çocuk.
Bezliyor muydular o dönem seni?
Yok, biraz büyüktüm yani, ilkokula falan gidiyordum.
<laughs> Peki, peki şimdi gelelim. Ağustos bizim gerçekten büyük köylerimizden birisi.
Evet.
Laleli Barajı'na ne yapıyor? Suyun bir kısmı kalabilir baraj yapılırsa. Köyün altı şeyde kalabilir.
Doğru, doğru.
Tarımı, ziraatı, hayvancılığı ki sen taksicilik de yapsan o işlerde boş bırakmadın.
Aynen.
Bu şu an bir marolun 20 lira olduğu bir sırada, bir ıspanağın, 3 tane desteği ıspanağın 20 lira olduğu şey. Köylerimiz şu an bana de bakayım. Taksici tarafını attım bir tarafa. Şimdi sen Ağustoslu tarafından bana söyle. Millet başladı mı köylere ekmeye?
Ekmeğe başta da tohum pahalı. Bu sefer de tohum pahalı.
Orada bir sıkıntımız var.
Orada var. Mazot pahalı. Motora mazot koyup süremiz.
He.
Yani marulun 20
Ama şimdi çok büyük ekmesek de en azından şöyle bağları ekip kendimize göre bir şeyler ederiz.
o artın yaparız. O artın.
Onu yaparız artık.
Ya, onu yaparız.
He, biz de yoldan geçerken arasına çalma şeyi olsun.
<laughs> Olur, olur, helal olsun.
<laughs> İhtiyaçlarımız kadar alırız kardeş.
Kendi ihtiyaçlarımız kadar ekip bitebiliyoruz. Aynen, aynen, aynen.
Şimdi keşke 1 lira olaydı da.
Bu iş, bunlara hiç kalmayaydık öyle.
20 heh. Bunlara hiç kalmayacak.
Aynen öyle. Ağustos'un o çünkü şeyi düzlük. Arası çok güzel.
Çok düzlük, doğru.
Çok güzel. Çoruğun kenarında yani Ağustos'un, Milih'inin, geç efendim Kan'ın bunların arazileri tartışılmaz.
Arazisi de güzel. Evet, evet. Hı, doğru.
Geç aşağıya Bizim nedir?
Suyu da olsa daha güzel olur.
Çamlıkoz, Akbunus.
Akbunus.
Bu arazileri ben tartışmam.
Oo, onlar çok güzeldir.
Buraları tartışmam.
Evet.
Vallahi ben oraya baraj olmasına da karşıyım kardeş. Köylerimiz dursun. Baraj istemiyoruz biz.
Zaten yaşlı ihtiyarlar hep kargı beddua ediler. İnşallah olmaz diyorlar.
Olmaz mı?
Öyle diyorlar.
<laughs> Ama doğru, o arazide ya karpuzlar, kavunlar yetişsin ya.
Yani bedduaları da tutuyor.
Tutuyor mu?
Tutuyor.
Bir türlü olmuyor. Biz bir 97 yılından beri bu böyle.
Olmuyor. He. Ha, ama onlar çok beddua ediler. İnşallah olmaz diyorlar.
Olmaz mı diyorlar?
Evet.
Beddua değil, dua ediyor adamlar. Olmaz diye. O beddua sayılmaz. İnşallah olmaz. Bu beddua değil ki.
Öyle değil. Ya, dua ediyorlar.
Dua ediyorlar.
Neyse.
Ne olacak? Bu bize yaramayan bir baraj yani, en azından bizim işte arazimiz çalışsın. Kavun, karpuz her şeyi yiyek. Ama ekilecekse, becerip ekemeyeceksek bırak da olsun.
Ekilir biçilirse
Öyle doğru.
Allah yardımcımız olsun.
Allah yardım
Peki son sözü alalım. Ağustoslular.
Allah çiftçimize yardım etsin.
Amin.
Vatanımız, milletimize Allah yardım etsin.
Amin.
İnşallah bu zor süreçten çıkmamızı Allah nasip etsin.
İnşallah, inşallah hepimiz.
Amin amin inşallah.
Hepimize.
Herkes için bu önemli, geçerli. Şu Ramazan'da hep dua etmemiz lazım.
Evet.
Ben de buradan bütün Ağustoslulara ne yapıyorum?
Selam.
Selam gönderiyorum. Efendim Ramazanlarını kutluyorum. Hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar.
Şimdiden de Ramazan bayramlarını da kutluyoruz.
Allah
Allah razı olsun.
Hayırlı günler
razı olsun.
Hayırlı
diliyoruz.
Hayırlı günler dileriz.
günler diyoruz.